Selamün aleyküm ve Allah'ın tüm alemlerin Rabbinin sonsuz barışı, kaderlerimizin bu kelimeler aracılığıyla kesiştiği bu kutsal anda üzerinize insin. Çünkü bu kelimeler sadece sesler veya dijital harfler değil, evrenden doğrudan ruhunuza bir çağrıdır. Bu anı bilinçli olarak seçmeden çok önce ruhunuzun beklediği bir çağrı. Çünkü burada tesadüfün ötesinde kaderin, Allah'ın yıldızlar yaratılmadan, zaman başlamadan önce sizin için yazdığı ilahi kaderin alanında derin bir şey oluyor. O, karşılaşacağınız zorlukları, taşıyacağınız yetenekleri, bu uçsuz bucaksız evrende milyarlarca ruhtan sadece sizin benzersiz deneyim, yetenek, yara ve potansiyel kombinasyonunuzla yerine getirebileceğiniz amacı zaten biliyordu. Eğer şu anda buradaysanız, varlığınızın bu tam saniyesinde bu algoritmanın rastgele bu içeriği size göstermesi veya sosyal medyada amaçsız gezinmeniz nedeniyle değil, göğsünüzün ortasını yırtan derin bir huzursuzluk, bu dünyanın hiçbir şeyinin doyuramadığı ruhsal bir açlık, sizi güvenli ama küçük bir hayattan daha büyük bir şey için yaratıldığınızı fısıldayarak geceleri uyandıran ısrarcı bir ses nedeniyle, risk almaktan, başarısız olmaktan, en derin parçanızın her zaman bildiği kadar yetenekli ve güçlü olduğunuzu keşfetmekten korktuğunuz için, aynaya baktığınızda var olan ama gerçekten yaşamayan, nefes alan ama tam olarak çiçek açmayan, başkalarının yazdığı bir senaryoyu takip eden ama Allah'ın size özellikle inşa etmek, yaratmak, dönüştürmek için verdiği ellerle kendi kaderinizi yazma cesaretini göstermeyen birini gördüğünüzde, kalbinize baskı yapan o görünmez ama gerçek ağırlığı hissediyorsunuz. Sadece kendi gerçekliğinizi değil, yolunuzu kesişen herkesin hayatını olumlu etkilemek için. Kaç kez farklı bir şey yapmanız gerektiğini, daha yoğun ve amaçlı yaşamanızı, o kadar büyük, mevcut koşullarınız için imkansız, bildiğiniz gerçeklikten uzak görünen hayalleri kovalamanızı düşündünüz. Ama ya size bu hayallerin kalbinize tesadüfen yerleştirilmediğini, aslında Allah'ın hazırladığı kaderin haritası olarak ektiği ilahi tohumlar olduğunu, ancak inanç ve bilinmez ama görkemli olana ilk adımı atma cesaretiyle gerçekleşeceğini söylesem. Bu video sadece birkaç saatte unutacağınız genel bir motivasyon mesajı değil, bir dönüm noktası, geri dönüşü olmayan bir nokta, konfor bölgesi olarak gizlenmiş bir hapishanede kalmak veya gerçek hayatınızın sizi beklediği bilinmez bölgeye cesurca adım atmak arasındaki kavşakta size özel acil bir çağrıdır. Bu dönüştürücü vahyin sadece önünüzdeki günleri değil, tüm varlığınızı ve ölümden sonraki sonsuzluğu yeniden tanımlama gücüne sahip devamından önce Hem sizin için hem de bu mesajın giderek kafa karıştırıcı ve gürültülü bir dünyada yön arayan diğer ruhlara ulaşması için temel bir şey yapmanızı istiyorum. Eğer bu video sizin için faydalıysa, bu kelimeler varlığınızın derin bir parçası olan gerçeği tanıyorsa, bu kutsal anda kanala abone olun ve ruhsal büyüme ve ilahi amaca adanmış büyüyen kardeşler topluluğuna katılın. Like bırakarak evrene Allah'ın doğmadan önce sizin için hazırladığı tüm nimetleri almaya hazır olduğunuzu güçlü bir işaret gönderin ve aşağıya amin yorumu yaparak kendinize bu sefer farklı olacağını, hayatınızın parmaklarınızın arasından kum gibi akıp gitmesine izin vermek yerine gerçekten harekete geçeceğinize dair kamu ve geri dönülmez bir taahhüt verin. Şimdi etrafınızdaki tüm dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın, telefonunuzu uçak moduna alın eğer yapmadıysanız, tarayıcınızın diğer sekmelerini kapatın ve bu kelimelere tam bir varlık ve açık kalple dalın. Çünkü önümüzdeki dakikalarda paylaşılacak olanlar hızlı bir Google aramasıyla bulunabilecek sıradan bilgiler değil, kim olduğunuz, neden burada olduğunuz ve Allah'ın insanlık tarihinin bu belirli anında benzersiz katkınızın acilen gerektiği çağrıda bulunduğu şey hakkında derin ve acil gerçeklerdir. Eğer gerçek anlamda amaç ve anlamla yaşamak isteyen, sürüyle birlikte vasatlığa doğru gitmek yerine Allah'ın bir kuluysanız bu videonun son saniyesine kadar benimle kalacaksınız. Çünkü her kelime sizi tutsak tutan yanılsamaları yıkmak ve saatinizin geldiğine dair sarsılmaz bir inanç inşa etmek için özel olarak seçildi. Bir gün daha ertelemek sadece kendinize değil, sizi her şeyle donatan yaratıcıya da ihanet olur. Yıkıcı bir yanılsama var ki, neredeyse başka herhangi bir yanlış inançtan daha fazla hayatı mahveder. O da sonsuz zamanınız olduğu, bugün ertelediğinizi yarın yapabileceğiniz, mükemmel koşullar gelene kadar sonsuza dek prova yapabileceğiniz yanılsamasıdır. Ama egonuzun güvenlik kılığına bürünmüş durgunluktan korktuğu için kovalamaktan çekindiği kalbinizin derin arzularını yaşayacağınız sihirli bir gün geleceği. Bu yanılsamayı tamamen özümsediğinizde her şeyi değiştirecek ham ve özgürleştirici gerçek, her şafağın bir mucize olduğu, her nefesin bir hediye olduğu, her kalp atışının yarın için hiçbir garanti olmadan bir hatırlatma olduğu. Çünkü Allah'ın belirlenmiş zamanda ruhları almak için atadığı ölüm meleği rüşvet kabul etmez, ertelemez, uzatma vermez. Sadece doğmadan önce kitapta yazılan tam anda gelir ve ruhunuzu yaratıcıya geri götürür. Orada size verilen her anı nasıl kullandığınızı veya boşa harcadığınızı açıklamak zorunda kalırsınız. Allah, sınırlı beyinlerimizin tam olarak anlayamadığı hikmetiyle, Kur'an-ı Kerim'de bir halkın durumunu kendileri içlerindekini değiştirmedikçe değiştirmeyeceğini bildirdi. Bu da 5 vakit samimi dua etseniz, sesiniz kısılana kadar ayetler okusanız, binlerce motivasyon videosu izleyip yüzlerce kişisel gelişim kitabı okusanız bile dış gerçekliğinizde hiçbir şey değişmeyeceği anlamına gelir. Ta ki iç gerçekliğinizde, zihniyetinizde, mümkün olan hakkında inançlarınızda gerçek büyüme ve dönüşümün kaçınılmaz rahatsızlığını karşılamaya hazır olana kadar. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu dersi mükemmel bir şekilde öğretti. Bu dünyayı sonsuza dek yaşayacakmış gibi çalışın ama ahiret için yarın ölecekmiş gibi çalışın diyerek uzun vadeli dikkatli planlama ile acil eylem, stratejik sabır ile anlık hareket, ilahi plana güven ile insan kapasitenizin maksimumunu ortaya koyma arasındaki mükemmel dengeyi kapsar. Hala nefes alırken, elleriniz hala inşa edip yaratabiliyorken, bazı vahiyler aceleye getirilmez ve eğer bu gerçekler üzerinde meditasyon yapmak ve daha ileriye gitmek isterseniz, Allah ile 60 gün e-kitabı sadece öğretiler değil, amaçlı yaşamak, refah ve ruhsal deneyim için ilahi öğretiler içerir. Bu baskı sınırlı süre için mevcut. Bağlantı aşağıdaki ilk yorumda. Bu videoyu izlerken geçen her saniye, Allah'ın varlığınızın her anını belgelemek için atadığı melekler tarafından kalıcı olarak kaydediliyor. Yaptığınız veya yapmadığınız her seçim, yakaladığınız veya korku, tembellik veya şüphe nedeniyle boşa harcadığınız her fırsat ve Allah'ın huzurunda geri dönüş veya ikinci şansın olmadığı kıyamet gününde zamanınızı akıllıca kullandığınızı, emanet edilen yetenekleri onurlandırdığınızı, amacınızı yerine getirmek için elinizden geleni yaptığınızı bilerek huzur içinde olacağınızı mı düşünüyorsunuz? Yoksa mükemmel anı beklerken yıllarınızı boşa harcadığınızı, başarısızlıktan korkarak ertelediğinizi, küçük bir hayat yaşadığınızı fark ederek yıkıcı pişmanlıkla mı dolacaksınız? İslam'daki tavakkul kavramı, sıklıkla Allah'a güveni, eylem eksikliği için bahane olarak kullananlar tarafından yanlış anlaşılır. Ama peygamberin öğrettiği gerçek tavakkul, oturup gökten mucizeler beklemek değil, elinizden gelen her şeyi maksimum çabayla yapmak ve sonuçları Allah'ın ellerine bırakmaktır. Planlarınız tam olarak istediğiniz gibi olmasa bile, onun sizin için en iyisini bildiğine güvenmektir. Allah'ın sizi insanlık zaman çizgisinin herhangi bir noktasında, herhangi bir kıtada, herhangi bir ailede, herhangi bir yetenek ve zorluk setiyle yaratabileceğini, Ama özellikle burada, şimdi, olduğunuz gibi seçtiğini derinlemesine düşünün. Çünkü bu hassas faktör kombinasyonu sadece sizin benzersiz şekilde tamamlayabileceğiniz görevi yerine getirmek için mükemmel bir şekilde tasarlandı. Varlığınız amaçsız bir evrende rastgele bir kaza değil, hiçbir şeyi hikmetsiz yapmayan yaratıcının kasıtlı bir tasarımıdır. O yüzden yetenekli, değerli veya nitelikli olup olmadığınızı sorgulamayı bırakın ve sizi yaratanın ne yaptığını bildiğine güvenin. Dünya tam olarak şu anda olduğunuz gibi size ihtiyaç duyuyor. Hayatınızın en önemli ve zorlu savaşı, hayallerinize karşı görünen dış koşullar, potansiyelinizi küçümseyen insanlar, başlamadan önce ihtiyaç duyduğunuzu sandığınız kaynak veya fırsat eksikliği değil ama her gün kendi nefsinizle Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mücadele olarak tanımladığı içsel mücadele, bilinç kazandığınız andan son nefesinize kadar süren bir savaştır. Bu nefs sizi dar sınırlar içinde tutmak için mantıklı gerekçeler yaratan usta bir aldatıcıdır. Değişimden, büyümeden, rahatsızlıktan korkar. Bu yüzden yeterince iyi olmadığınızı, daha hazır olana kadar beklemeniz gerektiğini, riskin çok büyük olduğunu, daha önce denediğinizde başarısız olduğunuzu, insanların sizi yargılayacağını fısıldar. Bilinen vasatlığı, doğum hakkınız olan bilinmez büyüklüğe tercih etmenizi ister. Ama bu zihinsel zincirleri kıracak özgürleştirici gerçek, nefsinizin her zaman korkacağı, itiraz edeceği, ertelemenizi isteyeceği, çünkü bu hayat testinde Allah'ın ona atadığı işlev budur ve maksimum potansiyellerini gerçekleştiren az sayıdaki kişiyi, hayalleri içlerinde kilitli kalanlardan ayıran, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen eylem, samimi çaba gösterenlerle Allah'ın olduğu inancı, gerçek büyümenin konforun ötesinde olduğu anlayışıdır. Cevapları önceden bilmeden sizi buraya getiren, yaratıcının yolun ortasında terk etmeyeceğine güvenerek, nefsiniz durmanızı haykırdığında her eylem seçiminiz, vazgeçmek daha kolayken her ısrarınız, vasatlığı kabul etmek daha rahatken her mükemmellik seçiminiz ruhunuzu güçlendirir, karakterinizi inşa eder, galaksiler oluşmadan önce olmanız gereken muhteşem kişiye sizi yavaş yavaş ama tutarlı bir şekilde dönüştürür. Eğer bu mesaj içinizde bir şey yaktı ve başkalarına ulaştırmak için çağrı hissediyorsanız, kanala üye olarak özel emojilere ve üyelere özel videolara erişebilirsiniz.
Desteğiniz bu kutsal alanı sürdürmemize ve yeni videolar üretmemize yardımcı olur. Veya Super Thanks bırakabilirsiniz. Çünkü buraya ekilen her tohum birinin mucizesi olur ve her bağış kanal bakımına ve umut ve gerçek yayan yeni videolara gider. İslam maneviyatındaki derin bir kavram olan ihsan, hayatınıza tamamen nüfuz ederse her yönünüzü devrimleştirir. Her şeyi, büyük veya küçük, kamusal veya özel, Allah sizi izliyormuş gibi en yüksek mükemmellikle yapmak olarak özetlenir. Çünkü fiziksel gözlerinizle onu göremeseniz de o sizi her zaman görür, her düşüncenizi bilir, her gizli niyetinizi tanır, her eyleminizi spot ışıkları altında veya karanlıkta yalnızken kaydeder. Gerçekten ihsan ile yaşamaya başladığınızda sihirli bir dönüşüm olur. Yarım yamalak yapmayı bırakırsınız, sonsuza dek ertelemeyi bırakırsınız, vasat sonuçları kabul etmeyi bırakırsınız. Başkalarıyla karşılaştırmayı bırakıp dünkü kendinizle yarışmaya başlarsınız. Her zaman biraz daha iyi, biraz daha güçlü, biraz daha yakın olursunuz. Allah'ın ruhundan üfleyerek size hayat, bilinç, özgür irade ve neredeyse sınırsız büyüme potansiyeli verdiği muhteşem kişiye, samimi dua ile hedeflerinize doğru fiziksel hareket eden adanmış eylemin güçlü sinerjisi, tarih boyunca tüm büyük başarıların keşfettiği gizli formüldür. Çünkü eylem olmadan dua sadece pasif umut, ruhsal bağlantı olmadan eylem ise geçici dış başarılar getiren boş çabadır. Ama ikisi birleştiğinde iç boşluğu sadece Allah'ın doldurabileceği şekilde doldurur. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a güvenmeden önce deveyi bağlayın diyerek güzel dualar yapıp hareketsiz beklememeyi ama aynı zamanda sınırlı insan çabasını kabul etmeden kilitli kapıları açan, imkansız senkronizasyonlar yaratan, doğru insanları getiren, engelleri fırsata dönüştürenin Allah olduğunu öğretti. Hayatınızın her gününde uyanırken ve uyurken sürekli yankılanması gereken kritik bir soru var. Çünkü bu soru önceliklerinizi, kararlarınızı ve eylemlerinizi gerçekten önemli olanla hizalar. Modern toplumun kitleleri sonsuz eğlenceyle meşgul edip amaçsız ve kalıcı etki olmadan hayatlarını hızla geçirmelerini sağlayan yüzeysel dikkat dağıtıcılar olmadan ve bu dönüştürücü soru şu: öldüğünüzde geri dönüş veya farklı yapma şansı kalmadığında geride bıraktığınız miras ne olacak? İnsanlar sizi nasıl hatırlayacak ve daha önemlisi Allah, bu geçici dünyada emanet ettiği inanılmaz hediyeleri nasıl kullandığınızı nasıl yargılayacak? Çünkü İslam geleneği öldükten sonra bile fayda sağlamaya devam eden, sonsuz ödül getiren sadaka-i cariye kavramını öğretir, gelecek nesilleri besleyen bir ağaç dikmek, bilgi öğretmek ve dalgalar halinde olumlu etki yaratan, doğrudan erişiminizin ötesine uzanan, fiziksel varlığınızı aşan kalıcı bir değer inşa etmek gibi. Çoğu insan kendi kaçınılmaz ölümlülüğünü tamamen inkar ederek yaşar, ölümün sadece başkalarına olduğunu, yarının garanti olduğunu, bugün ertelediklerini yarın yapabileceklerini düşünerek. Ama bu rahat ama tehlikeli yanılsama, yakın birinin beklenmedik ölümü veya ciddi bir sağlık sorunuyla kırılır. Varlığınızın son derece kırılgan olduğunu kristal netliğinde fark ettirir. Ölüm meleği doğmadan önce kitapta yazılan tam anda gelir, rüşvet, erteleme veya uzatma kabul etmez. Her sabah gözlerinizi açtığınızda Allah'ın size amacınıza doğru ilerleme, en az bir kişinin hayatında fark yaratma, sizi aşan bir şey inşa etme, dünkü kendinizden biraz daha iyi olma fırsatıdır. Ama bu altın fırsat, otomatik pilotta anlamsız rutinler izleyen, eğlence ve sosyal medyaya dalan, önemsiz şeylerle meşgul olan sayısız insan tarafından trajik bir şekilde boşa harcanır. Ölüm döşeğinde hayatlarının nasıl ellerinden kayıp gittiğini anlamaya çalışırken, sahip olduğunuz benzersiz yetenekler, yolunuza çıkan fırsatlar, her gün mevcut sınırlı zaman, elinizdeki kaynaklar, istediğiniz gibi boşa harcayabileceğiniz mülkünüz değil ama Allah'ın sorgulanacağınız kutsal emanetleridir. Potansiyelinizi korku, tembellik, şüphe veya alışkanlık ertelemesiyle boşa harcamak sadece kişisel bir trajedi değil, evrenin yaratıcısının size emanet ettiği güvene ciddi bir ihanettir. Çünkü dünya sadece sizin benzersiz şekilde tamamlayabileceğiniz görevi yerine getirmeniz için kalibre edilmiş özellik, deneyim, bakış açısı ve doğuştan yetenek kombinasyonunuza ihtiyaç duyar. Hayatınızın sonlu olduğunu, günlerinizin Allah tarafından sayıldığını, bugün gün batımını göreceğinizin veya yarın uyanacağınızın garantisi olmadığını tamamen özümsediğinizde, zaman ve önceliklerle ilişkiniz kalıcı olarak değişir. Gerçek amacınıza yaklaştırmayan şeylere saatler harcamayı bırakırsınız. Önemli ve sonsuzu acil ama önemsiz geçiciye feda etmeyi bırakırsınız. Sonsuz zamanınız varmış gibi yaşamayı bırakırsınız. Çünkü gerçek bir gününüzün bile garanti olmadığıdır. Bilinçli ve kasıtlı yoğunlukla yaşamaya başlarsınız.
Her anda tam varlık, gerçekten değerli olana lazer odak, yüzeysel katmanlar kaldırıldığında gerçekten değer verdiğinizle yüzleşerek. Kardeşim, kardeş, paylaştığımız bu yolculuğun kritik ve kararlı anına geldik. Kalbinizin her zaman bildiği gerçekten kaçamayacağınız, mükemmel gerekçelerin arkasına saklanamayacağınız, hayatınızı getiren aynı konforlu ama yıkıcı kalıplara geri çeken günlük hayatın ağır ataletinden önce, ilham ateşi hala içinizde yanarken erteleyemeyeceğiniz an. Allah, bizim sınırlı zihinlerimizin anlayamayacağı sonsuz merhameti ve evrenin her detayını mutlak hassasiyetle düzenleyen hikmetiyle bu kelimelerle karşılaşmanızı tam bu anda hazırladı. Çünkü hazır olduğunuzu biliyor, hala yeteneklerinizden şüphe etseniz bile, içinizde gereken her şeyin olduğunu biliyor, sonsuz hazırlıktan çıkıp gerçek hayatta performans göstermenin, kusursuz ama tutarlı yürütmenin, ideal koşullar beklemeyi bırakıp mevcut gerçek ve kusurlu koşullarla çalışmanın zamanı geldiğini biliyor. Hayatınızın bu noktasına kadar biriktirdiğiniz tüm deneyimler, tam taahhütle ne kadar yetenekli olduğunuzu gösteren başarılar, geriye bakınca değerini anladığınız acı verici başarısızlıklar, ruhunuzda kalıcı izler bırakan giren çıkan insanlar, hepsi bu kararlı an için ilahi hassasiyetle düzenlenmiş hazırlıktır. Ruhsal olgunluğunuz, motive edici acınız, yanan arzunuz dönüşüm için yeterlidir. Bu videoyu tam şimdi size ulaştıran zamanlamada tesadüf yok. Bu kelimelerin tam ihtiyacınız olduğu anda ulaşmasında ilahi senkronizasyon var. Çünkü Allah rastgelelik değil, sınırlı bilincimizin tam anlayamadığı ama ruhumuzun ilahi gerçek olarak tanıdığı kasıtlı tasarım ile çalışır. Hayallerinize doğru ilk gerçek adımı düşündüğünüzde, İçinizde yükselen korku, hazır olmadığınızın veya daha fazla beklemeniz gerektiğinin kanıtı değil, önemli ve dönüştürücü bir şey yapacağınızın, sizi büyütecek, süreçte dönüştürecek bir şeyin kanıtıdır. Çünkü gerçek korku, küçük ve konforlu mevcut kimliğiniz ile korkutucu ama muhteşem gelecek kimliğiniz arasındaki görünmez sınırda ortaya çıkar. Bu sınırı geçmek korkusuzluk değil, korkudan büyük inanç, samimi çaba gösterenlerle Allah'ın olduğu güveni, her zorluğa karşı donatıldığınızı bilerek yaratıcı ile sürekli bağlantı gerektirir. Hayranlık duyduğunuz her kişi tam sizin olduğunuz yerde başladı, aynı şüpheleri hissederek, aynı irrasyonel korkularla yüzleşerek, kalplerinin çağrısına kulak verip vermeyeceğini sorgulayarak. Ama onları vasat kitleden ayıran korkuya rağmen eylem, belirsizliğe rağmen başlangıç, kaçınılmaz engellere rağmen ısrar kararıydı. O halde mutlak gerçeğin anı geldi ve bu kritik kararı sadece bu geçici dünyada değil, Ölümden sonraki sonsuz hayatta kaderinize ciddi ve kalıcı sonuçlar olmadan erteleyemezsiniz. Çünkü bu video bittiğinde iki net seçenek var. Aynı hayata, aynı yıkıcı alışkanlıklara, aynı sınırlayıcı kalıplara, aynı ayrıntılı gerekçelere dönmek ve hiçbir şey değiştirmeden mucizevi bir değişiklik beklemek veya bu anı tam dönüşümünüzün sıfır noktası olarak karar vermek, yıllar sonra minnetle hatırlayacağınız dönüm noktası, dış izin beklemeyi bırakıp elinizden gelen her şeyle denemenin kutsal günü. Allah mükemmel olmanızı beklemiyor, tüm cevapları bilmenizi beklemiyor, koşullar mükemmel hizalanana kadar beklemiyor. Ama kusurlu, karışık, korkmuş ama taahhütlü başlamanızı bekliyor. Sonra adım adım rehberlik edecek, zorluklarla güçlendirecek, ısrarınızla sizi şekillendirecek. Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ın en merhametli, en şefkatli ismiyle ilk adımı şimdi atın, motivasyon soğuyana kadar yarın değil, bir hafta daha kaybedeceğiniz pazartesiye değil, ama tam şimdi bu kelimeler kalbinizde güçlü yankılanırken ve olabileceğinizi bildiğiniz kişiye dönüşme çağrısını hala hissediyorken. Allah dönüştürücü yolculuğunuzu bereketli kılsın, her cesur adımınızı korusun, belirsizlik karanlığını aydınlatsın, cesaretinizi yılgınlık denediğinde güçlendirsin ve sizi inançla imkansız dağları yerinden oynatan sarsılmaz inanç ve cesaretle çağrıya cevap veren sayısız ruhu ilham veren canlı bir dönüşüm örneği yapsın. Amin.